Arkadaşlar merhaba. Banvit'in bilançosu gelmiş, ona bakacağız. Evvela bir etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi hafif uzamış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borçta, net borçta çok ciddi gerileme var. Borç eksi sekiz yüz yirmi yedi milyondan yüz bir milyona inmiş. Yani yedi yüz yirmi yedi milyonluk gibi bir ödeme gerçekleşmiş. Net yabancı para pozisyonu eksi sekiz yüz dokuz milyon. Ee, bu da öz kaynakların yüzde on sekiz nokta otuz yedisine denk geliyor arkadaşlar. Dövizdeki yükselişin kısmi negatif etkisi olur. Nakit akışında şu an sorun yok. Çeyreklikte herhangi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da çeyreklikte yüzde on dört nokta altmış altı oranında artmış. Etkinlikler <clears throat> fena, fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar bu da enflasyon muhasebesine tabi olduğu için artık bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl öncekine göre kıyaslayacağız. Ee, gerçekte biz her çeyrek çeyrek bakıyoruz. Çeyreklik ne yapmış diye. Dolayısıyla doğru sonuca varmamız için bir yıl önceki e, kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla bin elli yedi hasılat yaparken şu anda bu oran üç yüz elli yediye gerilemiş. Burada çok ciddi, neredeyse üçte iki oranında bir hasılat kaybı yaşamış arkadaşlar. Gelelim <clears throat> FAVÖK'e arkadaşlar. Geçen yıl bu oran negatif ee, sevgili arkadaşlar. Şu anda ise yüzde on altı. Ee, burada bir e, en azından geçen yıla kıyasla FAVÖK'te bir düzelme söz konusu. Gelelim kara. Kar da geçen yıl e, zarar etmiş. Yani eksi altmış altı nokta elli yedi oranında. Şu anda ise e, bayağı ciddi bir kara geçmiş. İki çeyreklik. Bu da güzel gayet. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde iki yüz otuz iki e, büyürken şu anda yüzde altmış altı büyümüş. Büyüme de buradan ne olmuş? Dörtte bire inmiş arkadaşlar. Değil mi? Geçen yıl yüzde doksan dokuz nokta yetmiş beş oranında bir değerlendirme yaparken şu anda değerlendirmeden negatif etkilenmiş e, arkadaşımız.
Evet, negatif etkisi olmuş. Ee, neden negatif etkisi olmuş? <clears throat> Kar ve zararda yeniden sınıflandırılmayacak. Yani herhalde bono, tahvil, nakitten dolayı arkadaşlar. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Ee, oradan dolayı bir gol yemiş. Gelelim yıllık büyümeye arkadaşlar. Yıllık büyümeye bakalım ne olmuş. Şimdi geçen yıl bu zamanlar yüzde iki yüz yirmi büyürken şu anda yüzde on büyümüş. Tabii bu enflasyondan arındırılmıştır arkadaşlar bu oran. Buna enflasyonu da eklersek artı, neden şu enflasyon oranımızı ekliyoruz? Çünkü biz bununla ölçüyoruz. Ölçerken de bunu ölçtüğümüz için bunu ekliyoruz. Enflasyonu da eklediğimiz zaman altmış dört elli gibi bir büyüme söz konusu. Peki geçen sene ne olmuştu aynı dönemde? yüzde iki yüz yirmi bir. Değil mi arkadaşlar? Bu da çok ciddi bir kayıp demek e, büyümede. Geçen seneye göre işlerin çok da iyi gitmediğinin göstergesi zaten e, birçok e, şirkette de böyle arkadaşlar. Bunun nedeni de biliyorsunuz zaten faizlerin aşırı derecede yüksek olması. Maalesef şirketler üzerinde olumsuz etki göstereceği zaten belliydi. Bu daha da bariz, belirgin olmuş. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baktığımız, referans aldığımız nokta yirmi bir, yirmi bir on iki iki bin yirmi iki yirmi birde, yani on iki e, karşıtı yirmi iki on iki iki bin yirmi birde gördüğü en dip noktası yetmiş bir doksan beşmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde üç yüz giderken fiyat yüzde yüz beş gitmiş. Fiyat ayak uyduramamış. Neden? O zaman da böyle roket gibi gitmişti zaten, bilenler bilir. E, bu nedenle e, şimdi gitmekte zorlanıyor e, sevgili arkadaşlar. beş yıllık en düşük F K'sı maalesef yok. Eksi F K'da çalışmıştı. Şu anda on beş elli dörtte. beş yılın en düşük piyasa değeri defteri bir otuz sekiz, şu anda üç otuz altı. O da iki nokta kırk dört yukarıda düşüğüne göre. Halka açıklık oranı sekiz yirmi dokuz. İşte şu gördüğünüz var ya halka açıklık oranı. Arkadaşlar bu oran düşük olunca fiyatlar doğru oluşmuyor maalesef. Çünkü parası olan birisi bunu alıyor, istediği yere götürüyor, istediği gibi at koşturuyor da. Maalesef öyle oluyor. Bence şirketlerin halka açıklık oranı en az en az yüzde yirmi beş olmalı. Yani bunun dışında halka açmamak lazım ama tabii S P K karar veriyor. Buna biz karar veremiyoruz. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır nokta seksen altı ama dolar da çok bir yere gitmedi. Eğer dolarda yukarı yönlü bir hareket olursa ee, buradan da ne olur arkadaşlar? Etki belki yüzde iki, yüzde üç seviyesine yükselebilir. Bu da ciddi bir orana tekabül eder. Yani bunu aklınızda bulundurun.
Şimdi gelelim bir takım şeylere arkadaşlar. Ee, ölçümlere. <clears throat> Şimdi defter değerimiz kırk dört liraydı. Fiyatımız yüz kırk yedi doksan. Büyümemiz altmış dört. Bu defter değerimiz ne kadar sürede bu büyümeyle e, fiyata ulaşır? O da iki nokta kırk dört, yani yirmi dokuz nokta iki ay. Bu da çok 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 uzun bir süre. Yani siz yirmi dokuz ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almanız, alamazsınız. Buna ben hava parası diyorum. E, çok sıkıntılı olur bunu alırsanız. Çünkü o noktaya geldiğimizde piyasa değeri, defter değeri bir olursa e, sizin paranızın hepsinin hiçbir anlamı kalmaz arkadaşlar, tamam mı? Yani yirmi dokuz önceki yüz liranızla gelecekteki yüz liranız aynı değildir arkadaşlar. Onun için çok ciddi sıkıntı yaşarsınız. Aslında reel anlamda hiçbir şey kazanamazsınız. Diğer bir ölçüme bakalım arkadaşlar. Yine defter değerimiz kırk dört lira. Onu büyüme oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bize getirisi yirmi sekiz lira otuz sekiz kuruş olacak. Peki biz ne veriyoruz? Yani yüz kırk yedi lira. Ya da yüz kırk sekiz diyelim. Buradan yüz kırk yedi doksan, yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz lira vererek yirmi sekiz lira otuz sekiz kuruşa talibiz. Peki aynı parayı yüzde elli bir ile faize yatırsak ne olacak? O zaman da yetmiş beş lira seksen üç. Yine yüz kırk yedi lira doksan lirayı herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan kazancımız seksen altmış bir olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta seksen dört katı. İşte böyle bir bilanço çıktığında biz ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Olmamış bu. Neden? Şimdi ya bunun büyümesi arkadaşlar, ya bunun büyümesi eski seviyelere, yani yüzde seksen üç nokta on yedi olması lazım. Bakın eğer öyle olsaydı biz ne dedik o zaman? Bak kopyala, gidip büyümeyi değiştirelim arkadaşlar, tamam mı? Gelelim. Şurada şunu değiştirelim. Gördüğünüz gibi değil mi? Eğer bu kadar büyüseydi o zaman ne dedik? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olurdu. O zaman bir denge olurdu değil mi? Şimdi birinci koşulumuz öz kaynakların bu kadar büyümesiymiş. Sen yaptığın çalışmalar neticesinde eğer öz kaynakların bu kadar büyüyeceğini düşünüyorsan mesele yok. İkinci koşulumuz ne olacakmış? Fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı enflasyona yatırdığınızda şirketin getirisiyle eşit olmalı. İşte o da ne oluyor? Görüyorsunuz şirket yirmi sekiz lira otuz sekiz kuruş. Sen buna elli iki lira verirsen onun enflasyon getirisi de aynı paraya tekabül eder. O zaman denge noktası işte burasıdır. Ya diyoruz ki öz kaynaklar böyle büyüyecek, tamam mı? Arkadaşlar, tamam mı? Ya yüzde yüz seksen üç büyüyecek veyahut da fiyat böyle olacak. Bu ikisinden biri olacak. Aksi takdirde her şey hayali, gerçek dışıdır. Tamam mı? Parası olan biri götürmüştür, getirmiştir falandır falandır. O ayrı bir konu. Şimdi burada <clears throat> Bu gördüğünüz denge noktası. Şimdi ben şunu mu iddia ediyorum? Yani bu yüz kırk yediden elli ikiye mi düşecek? Öyle bir şey iddia etmiyorum arkadaşlar. Bu fiyatın nereye gideceğini bilmiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Ben değerle ilgileniyorum. Değer, yatırımcı ve değer. Onunla ilgileniyorum. Fiyatı trader alıp satıyor ama değeri kim satar? Değeri değer yatırımcısı alır satar. Öyle söyleyeyim. Çünkü değer yatırımcısı da şirkete bir fiyat biçerken o şirketin bazı değerlerini alır, değil mi? Ona göre biçer. İşte büyümesini, değil mi? Kazancını, karını, her şeyini bakar. Ona göre değişir. İşte o değer budur, burasıdır. Bu denge noktası burasıdır. Dolayısıyla böyle olduğunu onun için olmamış diyoruz. Yoksa tek başına bilanço altmış dört elli dörtten on puan fazladır. Yani enflasyon artı on puan. Enflasyondan almış geliri azdır ama iyidir yani. Değil mi sonuçta? Demek ki mesele neymiş? Defter değeri fiyat büyüme ilişkisinin kopuk oluşundaymış. Bunlar birbirini desteklemiyor. Ee, maalesef. Bu nedenle olmamış diyoruz. Ee, arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ee, işte geceden bile elinde hisse varsa, bilançosu gelmişse şöyle bir göz atarsın. Ayrıca katılımımız var, yirmi beş T L ücreti var. Oraya da katılırsan e, orada da bazı bilançoları e, oraya at, atıyoruz arkadaşlar. İyi gelen bilançoları. Orada da sen herkesten daha avantajlı olup ona göre pozisyon alıyorsun. Yani yine orada da al sat tavsiye vermiyoruz da iyi gelenler atıyoruz yani. En azından beğendiğimiz zaten performans ortada. Daha sonra açıyoruz. Gör, görüyorsunuz hepiniz. Arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.